Manevralı L park göstereceğiz şimdi. Görkem arkadaşımızla. Karşılıklı duran iki dubanın arasına giriyoruz. Sağdaki dubalara bir tık yakın olmamızda fayda var. En öndeki dubalara doğru ilerledik. Durduk. En önden ikinci dubaya hiza alacağız. İkinci dubayı aynamızın bir tık arkasında bırakıyoruz. Tam sağa çevirdik tekerlekleri. Arabanın kıç kısmını kontrol ediyoruz. Sağdaki dubalar kurtarıyor mu diye. Solda da arabanın burnunu kontrol ediyoruz. Arkadaşım biraz tedirgin oldu. Vuracak gibi düşündü. O yüzden manevra hakkını kullandı. Tekerlekleri düzledi. Arabanın kıç kısmıyla arkadaki, sağdaki ve arkadaki duba denk gelince tam sağ tekrardan çevirdi direksiyonunu. Geri gitmeye devam etti. Hem arka kıç kısmını kurtarmış oldu hem de öndeki dubaları arabanın burnuna çarpmaktan kurtarmış oldu. Yandaki dubalarla arabamızın kenarları paralelleşince tekerlekleri düzleyip tekrardan geri geri gidiyoruz. Park sensörümüz var. Tekrardan park sensörü ötmeye başladığında biraz yavaşlamakta fayda var. Birden freni bırakmıyoruz. Aracımız otomatikse. Eğer manuelse de debriyaj kontrollü gidiyoruz. Çıkarken de dörtleri söndürüp sağ sinyali verdik. Gösterdiğim dubayı aynayla hizaladığın tam sağa çevirdik. Çıkarken istediğiniz kadar manevra hakkınız var. İleri geri ileri geri yaparak dubalara vurmadan çıkışınızı yapabilirsiniz. Evet, vuracak gibi oldu ki vururdu. Tekerlekleri çevirdi tam ters yönüne, tam sola çevirdi. Geri gitti. Tekrar tam sağ pozisyonu aldık. İleri aldık vitesimizi ve çıkışımızı tam